Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Saygılar, M İ E Teknoloji hissemizle beraberiz. M İ E Teknoloji e, bugün devre kesti arkadaşlar ve yüzde altı nokta altmış beşlik bir geri çekilme yaşamış gözüküyor. Şimdi arkadaşlar teknik manada şöyle baktığımda R S I'da e, yoğun bir on yedi nokta elli dokuz seviyesinde kırmızı dalgaları görebiliyoruz zaten. Artık buradan bir tepki ihtimali doğabilir. Çünkü ne demiştik? R S I'de buralara gelme ihtimali bir tepki ihtimalini yaratabilir. Ama R S I e, burada olmuş, burada da olmuş dip. Fakat fiyat ne yapmış? İlerleyen zamanda tekrardan aşağılara inmiş. Arkadaşlar R S I genelde kısa vadeli olarak ben e, düşünürüm. Yoksa M İ E Teknolojiyi dediğim gibi yukarıdan yakalananlar şu anlık R S I de kurtarmaz, bir şey de kurtarmaz. E, birazcık onlar için zaman önemli. E, yani zaman geçecek gibi gözüküyor. En azından altmışlı seviyelere tekrardan gelmesi hayli zaman alabilir. Arkadaşlar direnç otuz üç kırk altı ve otuz dört doksan altı arasında bir direncimiz var. Destek olarak da indikatör de artık destek çizmiyor. E, bunu da şöyle söyleyebiliriz ama tek umudumuz şöyle, e, en azından şu anlık benim baktığım umut şeklinde şuradaki R S I'deki çok dip yapmasının e, bir umut olarak görünüyor. Yoksa alın satın tutun tavsiyesi falan vermiyorum. Çünkü burada da bir dip var ama fiyat nereye gelmiş? otuz beşten otuz ikiye gelmiş. Karar sizin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. yirmi sekiz nokta yetmiş sekizde kapanışını yapmış. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Tepki hareketleri gelse dahi R S I'de gene böyle bir dip çalışması var. Hani birçok düşen hisseyi görebilirsiniz. Dip diplerle devam ediyor. Tamam güçlenebiliyor ama hiçbir zaman şöyle altmışlı yetmişli seviyeleri görmüyor arkadaşlar. Yani gelebildiği maksimum seviye şöyle elli sekiz falan olmuş. Ee, yani düşüşlerdeki tavrı bu şekilde arkadaşlar. En azından şöyle bir çıkıntı yapması diye düşünüyorum ben. Çimsa'da hala e, böyle ufak ufak böyle yirmi sekiz yirmi yedi seviyelerine sarkma olabilir arkadaşlar. Yani onlara dikkat edelim. Çünkü bu hani teknik manada desteğin de altında kaldığı sürece e, bu tarz hareketler yapması normal. Trend çizgilerimiz de zaten onu takip ediyor. E, direnç olarak tepki yapması gereken nokta ise yirmi dokuz nokta ondan geçtiğini söyleyebilirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Karşı davranarak yani bist eksiydi gördüğünüz üzere ama Tüpraş e, onu ona istinaden arkadaşlar artı birde falan geziniyordu ve kapanışını artı bir nokta altmış üçten yapmış. Ee, ve buy sinyalinin geldiğini görebiliyorsunuz. Şöyle salı on dokuz Aralık civarlarında geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. E, bugün de zaten e, bir nevi güzel gitmişti. Şöyle alt desteğimize baktığımda yüz kırk üç nokta sekiz ve yüz kırk üç nokta altı. Direnç olarak arkadaşlar ilk hedefi yüz elli iki nokta dört ve yüz elli iki nokta sekiz gözükmekte. Ee, şu bant aralığında arkadaşlar hareketini çok yapmıştı. Sonra e, birazcık düşmeyle beraber bu hareket kalıcılığını sağlarsa e, tekrardan yeni hedeflerini zorlayabilir ama sağlayamazsa bu minvalde şöyle gidişler gelişler yaşanabilir R S I'deki güçlenme de e, bu şekilde karşımıza çıkmakta. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar saygılar, Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. iki yüz kırk bir nokta dokuz seviyesine kadar gerilemiş durumda. Şöyle geniş perspektifte baktığımda arkadaşlar trend çizgisinden zaten ayrıldık ve şöyle yatay, e, iki yüz altmış ve iki yüz kırk araları arasında sıkışmış gözüküyor. Biz güzel giderse, e, birazcık, e, hani artı şeklinde devam ederse şöyle hareketler yapabiliyor. Yoksa biz kötü gittiğinde Türk Hava Yolları da ona ayak uyduruyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü burada önemli bir desteğe doğru gelmişiz artık. iki yüz kırk noktası ve iki yüz otuz sekiz nokta beş noktası. Hani şurada yukarılarda sen bu desteği niye söylüyorsun falan diye insan, insanlar olabilir arkadaşlar ama hani zaman geçtikçe bakın yaklaşık olarak neredeyse bir ay geçmiş ve bu desteğe neredeyse gelmişiz sayılır. Bu desteği kafanızın bir yerinde tutun. Direnç olarak da iki yüz kırk sekiz nokta sekiz ve iki yüz elli noktası direnç olarak gözüküyor. Bu aralarda gidip gelmeler yaşanabilir. E, keza BIST'le e, onun paralelinde işler yapıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Alfa Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şöyle hemen normal görünümümüze geçelim. Normal görünümümüz tabii üç aylık görünümümüze geçelim arkadaşlar. Artık şu üçgenen formasyonun dışında kaldı arkadaşlar iyice. Hani artık önemli bir destek falan diye söyleyemiyorum ama hani kendi mantığımca seksen sekiz lira çok önemli bir destekti. Ee, ama o seksen sekiz lira artık hayal oldu. seksen yedi nokta doksan beşin altında kapanış yaptı. Hani biraz daha geçmişine bakarsak şöyle seksen dokuz seksen sekiz demiştim. Ee, şuralarda baz alırsanız seksen altı seksen yedi. Aslına bakarsanız mantıken çok iyi yerler. Ama mantık e, BIST'te aranmıyor arkadaşlar bugünlerde. Çünkü olmadık düşüşler yaşanabiliyor. Ee, ama şöyle bir şey var. R S I'de gene bir dip çalışması var. Belki buradan bir e, yola çıkılabilir. R S I'de bir dip çalışması yaşandığı için. Fiyatta da zaten hiç olmadığı kadar bir dip çalışması var arkadaşlar. E, mantıken şöyle bir doksan üç doksan dört seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkmakta ama destek olarak herhangi bir yere artık almakta zorlanabiliriz. Çünkü e, kritik desteklere de inmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar, Borusan hissemizle beraberiz. beş yüz kırk dokuz noktasına gelmiş arkadaşlar. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Şöyle beş yıllık görünümünü açacağım. Arkadaşlar beş yıllık görünümünde yaklaşık olarak şöyle altmışlı seviyelerden bahsedeceğim sizlere. Hatta seksen altmış civarından da bahsedebilirim. Arkadaşlar pazartesi altı Şubat iki bin yirmi üç. Ee, yanılmıyorsam zaten bu dip yapmasının sebebi depremdeki o şeyle beraber e, burada bir dip yaşanmış ve bu dipten önce de bir rally dönemi var. Bu, ve bu rally on dört Mart iki bin yirmi iki. Yani şurada bir e, zaman çizelgesi oluşturalım yanılmıyorsam. Tarih aralığı. Hadi şöyle rally'nin başladığı dönem. Ee, Şöyle R S I nerede bitmiş? Şöyle falan koyalım. Arkadaşlar altı yüz otuz gün. altı yüz otuz günde ne kadar gitmiş? yirmi altı liradan. Hadi onu da hesap edelim arkadaşlar hemen sizlere. Şimdi pahalı mı ucuz mu siz karar verin diye bir, e, burada olay göstereceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha düzgünleştirelim. Fiyat aralığı şöyle arkadaşlar. Hani tepe seviyesini alırsak tabii ki de üç bin altı yüz yirmi dört. Yüzde üç bin altı yüz yirmi dört ne demek? Hadi yirmi dördü saymayın. Ee, otuz altı kat gitmiş arkadaşlar. Hatta şimdi, şimdiki yeri sayarsak ise on sekiz kat gitmiş gözüküyor. Ya buyurun. Pahalı mı ucuz mu? Karar sizin arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Hani borsanın, e, neden böyle daha neden böyle aşağı düştüğünü falan daha sorgulamayın. E, çünkü bu kadar primlenmiş bir hissenin hani üç yüz, iki yüz yani bunlar da olabilir arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. E, karar sizin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Astor Enerji hissemizle beraberiz. doksan iki nokta altmış beşte kapanışını yapmış arkadaşlar ve değişimi şu anlık yok gözüküyor. Arkadaşlar gün içerisinde gerek Tüpraş olsun gerek diğerleri yani bir kademe biraz yükselmeye başlamıştı ama, e, biz, e, yani seans sonuna doğru iyice, e, diğer hisselerde de ağırlığını hissettirmeye başladı arkadaşlar ve Astor da bundan zaten, e, nasibini almış. yüzde bir yüzde ikilik bir yükselme vardı yanılmıyorsam. Bunu doksan ikide tekrar sıfıra doğru çevirmiş. R S I'da muazzam değişimler yok, e, ama direnç olarak takip edilmesi gereken nokta doksan beş kırk ve doksan altı nokta on beş direnci gözüküyor. En yakın, e, kısa vade direnci bu şekilde. E, indikatörün çizgisini takip ettiğimizde doksan üç kırk beşten geçtiğini görebiliyoruz. Onun altında kapanış yaptığı için bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.